Ben seni unutayım diye değil, sensizliğe alışayım diye de değil, sadece yüreğimin derinlerinde açtığın o büyük boşluğu doldurmak için. Geceleri kendimle konuşur oldum ama yine de sensiz geçen vakitleri avutmuyor hiçbir söz. Bir gün çıkar gelir misin diye yolları gözümle ölçtüm, dağları düşlerimle aştım. Fakat öğrendim ki insan en çok sevdiğinin gidişine alışamıyor ve ardından bıraktığı sessizlikte kendi sesine bile yabancılaşıyor. Yıllar geçse de gönlümde bir çiçek gibi açan o ilk baharın kokusunu unutamadım. Ne rüzgar aldı götürdü, ne zaman yıprattı. Çünkü sevda bir kere düştü mü kalbe, kader bile yolunu değiştiremez insanın.
Dön ey yar, geceler uzun, yollar yorgun, kalbim kırık. Ne gözlerimi kandırabildim, ne de kalbimi susturabildim. Gel ki bu ömür senden kalan yarım cümleleri tamamlayabilsin.